Ve gündemimizdeki iki yerel konuya geçmek istiyorum. Birinci yerel konumuz Batman ilinin uçak seferleri sorunu. Malumunuz 23. dönem Batman Milletvekilliği yaptım. Doğduğum, büyüdüğüm, ailemin hala yaşadığı bir şehir. Sıklıkla Batman'a uçuyorum. Dolayısıyla burada anlatacaklarım sadece vatandaşın yaşadığı sorunlar değil, her gün, her hafta bizzat birinci ağızdan duyduğumuz ve kendimizin de yaşadığı sorunlardır. Batman büyük bir potansiyele sahip arkadaşlar, nüfusu 700 bini geçmiş durumda. Kayıtlı nüfustan bahsediyorum tabii ki. Batman bitişik Siirt iline, Kurtalan ilçesine hizmet eden, bitişik Midyat'a, Nusaybin'e hizmet eden, bitişik birçok ilden büyük Bismil'e hizmet eden, mecburen Bitlis'e hizmet eden bir il havalimanıyla. Bitlis'ten insanların Batman'a eğlenmeye gelip geri döndüğünü biliyoruz. Yani o mesafe 100 küsür kilometre ama halk iç içe yaşıyor. Şimdi Batman Havalimanı Batman'a hizmet etmiyor. Mardin'e, Bitlis'e, Siirt'e, Silvan'a, Bismil'e, Midyat'a hizmet ediyor. Ve yetmiyor. Batman'da zaten sadece İstanbul ve Ankara uçuşları var. Batmanlılar öncelikle İzmir'e, Antalya'ya, belki Konya'ya çapraz uçuşlar istiyor. Batmanlar herhangi bir büyük şehre, İstanbul'a ya da Ankara'ya sabah gidip akşam dönmek istiyor. Aynı şekilde de Batman'a gelen bir misafirin sabah gelip akşam dönmesini istiyor. Türk Hava Yolları ve AJet'in uçuş planlama programını bilmiyorum. Yani bunun mantığını nedir bilmiyorum. Ama Batman'a en erken giden uçak saat 16'da Batman'a ulaşıyor. Yani gittiğinizde herhangi bir resmi dairede ya da herhangi bir iş aleminde bir iş yapma lüksünüz yok. Ticaret odası size bir toplantıya davet etmişse o toplantıya katılma lüksünüz yok. Çünkü o toplantı muhtemelen 11'de ya da 13'te yapılmıştır. Ve uçaklar o kadar dolu dolu uçuyor ki Türkiye'nin en pahalı biletini ben iddia ediyorum Batman'la satın alıyor. Çünkü aynı gün Ankara'dan bakıyorum Diyarbakır'a, Mardin'e, Adana'ya, İstanbul'a uçuş fiyatlarına bakıyorum. Batman her zaman bunlardan daha pahalı. Daha bugünden Batman'da Kurban Bayramı'na gidecek bütün uçuşlar dolu durumda.
Kar da ediyorsunuz, para da kazanıyorsunuz. Niçin Batman'daki sefer sayısını bir artırmıyorsunuz? İki, İzmir ve Antalya gibi seçeneklerle çeşitlendirmiyorsunuz. Üç, gün içerisine yaygın bir uçuş programı düzenlemiyorsunuz. Ve Batman'da geçmişte her gün, haftada 5 ya da 6 gündü yanılmıyorsam, Ankara'ya yapılan günde 2 uçuş da dolu doluydu. Bugün de haftanın bazı günleri nadiren günde 2 uçuş var. Onlar da dolu. Türk Hava Yolları para kazanıyorsun, AJet para kazanıyorsun. Vatandaşa çektirdiğin bu eziyet nedir? Dolayısıyla Batmanlı vatandaşın uçuş sayısının yetersizliği, uçuş güzergahının yetersizliği ve uçuş saatlerinin çapraşıklığı nedeniyle ortaya koyduğu talebi bir kere daha meclis kürsüsünden ifade ederek Türk Hava Yolları Genel Müdürü ve AJet Genel Müdürü'ne bu yöndeki çağrımızı vatandaşımız adına ifade etmiş oluyoruz.